Karalama yapmaya başlayınca anne ne yapıyor? Hemen ortadan rujlar, kalemler, her şey kaldırılıyor. Niye? Çocuk işte duvarı karalıyormuş. Çocuk kapının arkasını karalıyormuş. Çocuk yerdeki halıyı karalıyor. Bakın çocuk ne öğreneceğini biliyor aslında. Çocuğu rahat bıraksa o okuma yazmayı kendi öğrenecek orada. Biz ne yapıyoruz? Ee, her yeri batırdın Allah belanı. Badana yapmam lazım. Badana yapacağım ben. Bırak badana yapma. Zaten gene karalayacak. Şimdi bunu anlatamıyoruz işte. Bakın gelişimin doğasında okuma yazmaya hazırlık var. Siz engel olmazsanız gelişecek çocuk. Ellemeyin. Peki ellemeyelim de her yerimi karalasın. E, o kadar da değil. O zaman çocuğunuz doğduğu zaman ayakta tay tay dikilmeye başladığında karalama başlar. Bakın okuma yazma ne zaman başlıyormuş demek ki? onuncu aydan itibaren başlıyormuş. onuncu aydan itibaren o karalama başladığında çocuğu durdurmayacaksın artık. Çünkü o küçülecek, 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 en son satıra yuvarlak çizer hale gelecek. Eline vurursan vurursan satıra yuvarlağı da yazdırırsın ondan sonra bir senede ama. Çünkü gelişimseldir. Bu bilek hareketi gelişimseldir. Demek ki e, çocuk önce karalama başlatıyor. Sonra farkında olmadan e, oturduğu yere karalamaya başlar. Biz ona dirsek karalaması deriz. Yani artık dirseği sabittir, karaladığı alanda küçülür. Daha sonra da farkında değil böyle bıcık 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 bir şeyler çizmeye başlar. İşte o zaman bilek taramasına inmiştir. Bakın gelişimin doğasında var bu. İyi analiz edersen. Şimdi o zaman bize gelen çocuğa bakacağız. Önüne bir kocaman bir kağıt vereceğiz. Sınıfın birinci günü ben öyle yapıyorum. Dört sırayı birleştiriyorum. Kocaman bir kağıdı yayıyorum. Herkes senin rengin ne kırmızı, seninki mavi, seninki sarı, seninki yeşil. Hadi herkes sevdiği rengi alsın, bu kağıda çizsin bakalım. Şimdi bakın, serbest bıraktığınızda çocuğun biri gidiyor mesela böyle böyle yapıyor. Öbürü de kağıdın köşesine, ha bak ne güzel işte performans aldım. Demek ki bu çocuk karalama döneminde, diğeri sembol kopyalamaya yakın bir yerde. Aldım mı ben şimdi performans? Sınıfta oturturken artık sembol kopyalamacılar, dar alan karalamacıları, geniş alan karalamacıları. Bak üç tane seviye grubu yaptım. Şimdi ne yapacağım? Karalamanın bir üstü neydi? Dirsek taramaydı. Karalama olanı dirsek taramaya indireceğim. Dirsekle tarama yapanı bileğe indireceğim. Bilekle yapanı da satır arası kullanmayı öğreteceğim.
Demek ki bunlar için benim hazır aracım olması lazım. Peki karalamadan taramaya, taramadan bilek taramasına nasıl indireceğiz? Çok basit. Kağıdın ebatını küçültüyoruz. Yani önce A üç veriyoruz. Sonra A, e, şeye, A iki, e, ondan sonra A dörde iniyor. A dört bildiğiniz dosya kağıdı. Dosya kağıdına indiği an zaten bilek taramasına iner çocuk. Ha, bilek taramasına iner ama yaptığı hareketler yazı olgunluğunda değildir. Normal çocuksa bu çocuk aşağı yukarı bir yaş sekiz ay falan civarındadır. Bu çalışma bittiğinde normal çocuk bir yaş sekiz aylık oluyor. Ama bize gelen çocuklar altı yaşındadır ama demek ki çizgi olgunluğu bağlamında ne kadarmış? bir yaş sekiz ay civarı. Şimdi bir yaş sekiz ay civarındaki çocuğun gelişimine bakarsanız o karalamaların içinde basit çizgiler oluşturur. Böyle, böyle, böyle. İşte ilk bilek çizgileri onlardır. Onları olgunlaştırmamız gerekiyor ve bunlar için de tarama şablonları oluşturuyoruz. Tarama şablonları dirsek karalamasından yavaş yavaş bileğe, bilekten de parmak ucuna, yani şu harekete, e, çocuğun elini indirir. Şablonların örneklerini göstereceğim. Biz bu şablonlarla çalıştıktan sonra arada bir değerlendirme kağıdı veriyoruz. Değerlendirme kağıdında sınır taşmıyorsa o performans düzeyini geçmiştir kabul ediyoruz. Onların örneklerini de göstereceğim şimdi, şablonlarınkini falan. Şimdi arkadaş bir tanesi şöyle yapıyor. Ben de onu oynuyor zannediyorum ama molaya çıkalım. <laughs> Molaya çıkalım, bir kahve içelim gelelim. <laughs> Ben söyledim onlara ne yapıyorsun diye bakıyorlar. <laughs> Görmem ki ben öyle şeyler. Gözüm kör diyorum, sen neden bahsediyorsun? Hmm. Merhaba, ne haber? İyi ya, ne olsun? Şey, iyi dediğime bakma. Valla.